Hepinize merhaba gençler. Serinin ikinci bölümündeyiz. Önceki bölümde omuz arka kol yapmıştık. Omuz ağırlıkta arka kol vardı. Bugün yine bir itiş günü fakat bugün göğüs ağırlıklı. Ufaktan bir omuz. Omuzda sadece yana açış. üç hareket var. İlk hareket Low Incline Smith Machine Press. üç set olacak şekilde. İkinci hareket chest press. Üçüncü hareketimizde de cable crossover var. Klasik hareketler zaten. Ardından omuz var. Omuzda bir hareketimiz var sadece. O da lateral. İki tane arka kol hareketimiz var. Bunların birisi düz normal push'tan, ikincisi halatla push'tan yapacağız. Biraz sert, antrenman sertliğini ufaktan bir düşürmem lazım. Protein çok fazla almadığım için. Recovery olma sürem birazcık uzun oluyor. Ondan dolayı antrenman sertliğini çok ufak biraz düşürmem lazım. Şu an kahvemiz oluyor. Yine kahve yapıyoruz. Kahve olmazsa olmazımız. Şimdi geldim. Kahvemizi aldık. Bu hafta iki tane cheat hakkım var. Bunları videoda yapmayı düşünüyorum. Ee, yarın bir sırt günü var. Muhtemelen onu çekerim. Fakat onu perşembe veya cuma günü atarım. Şimdi bunu içip salona geçiyorum. Salon bugün biraz kalabalık olabilir. Salonda görüşürüz. Beyler şimdi ee, A yüz birden çıktım. Yulaf aldım, indirimdeydi. Şimdi salona geldim. Ee, şimdi ısınma setini yapacağım. Ardından ana set. Zaten göreceksiniz. Her harekette bir set koyarım. Ana tükendiğim set. Başlayalım.
Cıstak oynatalım, iyi iş yapıp iyi para kaldıralım. Çöl İstanbul dokuz bodrum var, çekerler ısmardan maldıralım. Tişörtte ayı, yanımda Era yedi, sorun yok kayacağız. İki kelamini, adam bela hadi, eti fena beni. Elde bakalım baba yedi. Vazgeçemiyorum bebek anla beni. Bir senden bir de bu pislik hayattan. Geliyor kuşlar gün ama çözeceğim.
Ayakkabımda Valentino, yarın değil garanti. Gerçek hislerin geçmiş tarihi çoktan. Tarifi yoktan vermiyor ortam. Bize aşkın anlamları noksan. Gülümserim herkese mütevazıyım hala şeytan. Olur dök bütün kanama yalanmadan. İlk şarkımı yazdım sabahla. Toksik aşklar, Rolex'im var, kötüyüm hala. Kapak yanar, her gün savaş, yok akraba. Kabuslar dünden kalan, ne zaman gülsem haram. Kabuslar dünden kalan, ne zaman gülsem haram. Dünya yalan, geçtim her şeyden ama zamanla yanar.
Oğlum Hasan'ın videoyu taklidini yapıyorum. Sıfır bozdan sonra. Amacım varmak var son güne. Tavuk besler cami eller, kaçman için şartlar çok bile. Helikopter aslanı bu tavır çok marşını sabitleyin amine. Ne biliyor akımda bu tipler, yanıp sönen pahalı suitler, ateş eden korkak tweetler, arabadan pahalı tripler. Yere düşüren boğa beni yetişen dua. Yüksek puan bir sanki plan. Anadolu'dan, Anadolu'dan, Beni babadan. Beni çok geç kaldı heveslerim kursağımda. Lütfen uzatma, yolum yol değil, ölüm on beş adımlık uzakta. Arasan da beni yok yüzüm, söyleyecek sözüm artık çok geç, lütfen uzatma ya.
Ne zaman lan basın? Çay şeydeydim lan Metrodaydım.
Merhaba gençler. Şimdi salondan çıktım. Yani mesela cumartesi günü attığım video ilk videom olmasına rağmen gayet iyi bir etkileşim aldı. Gayet iyi bir izlenme aldı. Genel olarak çoğunlukla çoğu kişinin öne, ana sayfasına çıkmış, öne çıkanlarına çıkmış. Şimdi ben de eve doğru yürüyorum. İyi bir antrenmandı. Antrenman hakkında konuşursak gayet güzel bir antrenmandı. Ee, gayet de verim aldım çoğu hareketten. Şimdi eve gidip son öğünü atacağım. Uzun bir süre bulk yapacağım muhtemelen. E, tahminimce bu altı ay falan sürecek. Yani definasyon sürecini de aynı şekilde yayınlayacağım muhtemelen. Video bugünlük dışarıda bitireyim. Böyle bugünlük video bu kadar. Güzel bir itiş antrenmanıydı. E, tuvaletim var. Kendinize çok dikkat edin. Videoya like atabilirsiniz. Kanala abone olabilirsiniz. Hepinizi seviyorum. Öpüldünüz. Görüşürüz.